Evet çocuklar, merhabalar. Yeni bir masalımızla tekrar birlikteyiz. Bugünkü masalımızın ismi Albert Einstein Işık Molekülünün Üzerinde Keşfe Çıkıyor. Bir zamanlar ışık hızının gizemlerini çözmeye kararlı bir bilim adamı vardı. Adı Albert Einstein'dı. Einstein günün birinde ışığın doğasını araştırırken bir mucize gerçekleşti. Bir ışık molekülü canlanıp Einstein'ın sırtına aldı ve evrenin derinliklerine doğru keşfe çıkardı. Işık molekülü Einstein'ı önce gökkuşağının içine götürdü. Burada her bir rengin farklı bir dalga boyuna sahip olduğunu öğrendi. Kırmızı en uzun dalga boyuna sahipken mor en kısa dalga boyuna sahipti. Einstein bu renklerin nasıl oluştuğunu ve neden farklı göründüğünü merak etti. Işık molekülü ona beyaz ışığın tüm bu renkleri içerdiğini ve prizmanın bu renkleri ayırdığını açıkladı. Sonra Einstein ve ışık molekülü yıldızların arasına doğru yol aldı. Burada ışığın yıldızlardan nasıl geldiğini ve milyonlarca yıl boyunca uzayda nasıl yol aldığını keşfettiler. Einstein yıldız ışığının bize evrenin geçmişi hakkında nasıl bilgiler verdiğini anladı. Yıldızların ışıkları milyonlarca yıl önceki hallerini bize gösteriyordu. Işık molekülü Einstein'ın bir kara deliğin yakınından götürdü. Kara delikler ışığın bile kaçamadığı evrenin en gizemli varlıklarıydı. Einstein burada genel görelilik teorisini hatırladı. Kara deliklerin uzay zamanı nasıl bükerek ışığı yakaladığını gördü ve bu keşif onu büyüledi. Son olarak ışık molekülü ve Einstein atomların içine doğru bir yolculuk yaptı. Atomların içindeki elektronların enerji seviyeleri arasında sıçrayarak nasıl ışık yaydığını öğrendiler. Bu mikroskobik dünyada ışığın doğası daha da gizemli hale geldi ve Einstein kuantum mekaniğinin önemini daha iyi anladı. Einstein ışık molekülüyle yaptığı bu muhteşem keşif yolculuğundan sonra bilime olan sevgisi daha da arttı. Bu yolculuk ona evrenin ne kadar muhteşem ve gizemli olduğunu gösterdi. Ve böylece Albert Einstein ışık molekülünün sırtında yaptığı bu keşif dolu yolculukla bilime ve öğrenmeye olan tutkuyu çocuklara bir daha aşılamış oldu.